Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa YouTube'dan bir hesap açtım. Bu benim ilk videom olacak. Adım Egemen. İlk videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Ve karakterlerimi göstereyim. 8 bit alacağım. Şunları alayım. 8 bit olmaz. Evet, Shelly aldım. Bu arada iki aksesuar var bende. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Eymen Muhan diye bir arkadaşım var. Ay, Eymen Muhan kanalı var. Adını zaten söyledim. Eymen Muhan. Onu takip etmeyi unutmayın. Bir dakika ya. Kötü oynadım. Konuşmaktan kötü oynadım. Böyle farklı farklı videolar da gelecek arkadaşlar. Evet. Kim alsam acaba? Mortis'i mi alsam? Aynen, Mortis'i alayım. Hadi bakalım. Yani Mortis'le çok iyi oynamam. Yani şimdiden söyleyeyim size. Mortis'e alışmaya çalışıyorum. Şuradaki Brock ölmüş. İşte söylediğim gibi alışmaya çalışıyorum. Bunu alayım en iyisi. Arkadaşlar bu arada kostümlerimi göstereyim. Buldan var iki tane. Şunlar. Bali'den bayağı var.
Kar yok. Jessie'nin bu kostümü var. Biliyorsunuz. Bantika şöyle. Panda Nita. Ve Panda Nita çok tatlı bir kostüm. <clears throat> Piper'ın kostümü var. <clears throat> Piper'ın bu kostümü hiç iyi değil. Ben çok beğenmiyorum asılca. Ama ben nedense kostüm almaktan hoşlanıyorum. <clears throat> İşte sonra da Mortis'imizin orijinal kostümü var. Hemen alalım Bull'umuzu. Burası Bull'un haritası olduğu için şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. <clears throat> Bu harita Bull'un haritası. Ama diğer haritalar Bull'un haritası değil yani. Bu arada birazcık kötü oynuyor olabilirim. <clears throat> Böyle Roblox'tan da videolar gelecek arkadaşlar. Allah ultisi. Öldürürdüm ama ulti bastığı için arkadaşlar öldüremedim. <clears throat> Nita'yı alayım. Nita'yla iyi oynuyorum burada. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Poco'ya gideceğim bu yükü alınca. Poco'lar biliyorsunuz hassas yakından. Ama kaçtı. Bakın orada. Poco'lar aslında güçsüz bir karakter değil. Güçlü de denilir. Yani ender olduğuna bakmayın. Poco aslında güçlü bir karakter bir yandan da. Can sağlığı vermesi onun için çok güçlü bir şey. Ve evet. Rosa sen git. Ayımı atayım. Çok kötü ve öldüm. İnternet biraz kasıyor arkadaşlar. Bunun için üzgünüm.
Ah be, şurası dolmadı. Neyse. Oraya geliyorum. Arkadaşlar aranızda da Brawl Pass'in gelmesi saçma olduğunu düşünenler varsa onlar biraz haklıdır. Yani düşünmeyenler de biraz haklıdır. Şimdi düşünmeyenler için artık mega kutu açabiliyoruz. Ama düşünenler için belki bunlar öyle düşünmüyordur. Artık bir para için bakın. Şu para için artık kaç istiyor bizden? 400. Eskiden o parayla biz 100 jeton kazanıp şu an eskide olsaydık, şu an o kutular olsaydı benim 3 tane kutum olacaktı. Eskiden mavi kutular vardı. Savaş kutular 100'dü. Eskiden daha güzeldi. Arkadaşlar bu arada video atacağım zamanlar belli olmayabilir yani derslerden dolayı. Bu benim ilk videom. Sanki daha çok, yani bu videodan daha çok video atarmış gibi konuşuyorum. Farkındaysanız. Ben şu koltuğu öldürürüm. <clears throat> Şurada karakter vardı. Hiç gitmeyeceğim. Böyle pusulu yerlere gitmemeliyiz. Öyle o çıkınca gideceğiz. Bastıracağız. Ve Karl'ı öldürebilir miyim? Yok. Öldüremem. <clears throat> Bakın yerimi bilmiyor. Yani pusmak. Bakın. Bu beni öldürür. Yani ultimi atmazsam öldürür. Şimdi ultimi attım. Dalacağız. Dalacağız, dalacağız. Ama o da ultisini kullanmıyor. Üçüncü olduk. Yine. Hiç almayacağım. Videodan sonra alacağım. Çünkü kutu değil. Yapayım. Arkadaşlar bu arada her maç sonra karakter değiştiriyorum. Çünkü Ben bir karakterle hep oynama sevmiyorum yani. Farklı farklı karakterler deniyorum. Bu denemeyeceğim çünkü yani haritası değil, bolluk ve kıtlık. Kötü bir harita yani. Ben çok sevmiyorum bu haritayı. Biraz da <clears throat> şunlardan oynayalım. Ne alalım? Ödül alalım. Dynamite'ı alalım. O. Arkadaşlar bu arada şu ortadaki mavi şeyi çözen varsa lütfen bana açıklayabilir mi? Ben bu mavi şeyi hiç açıklayamadım. Yani bilmiyorum şu mavi şey ne işe yarıyor? Şu mavi yıldız daha çok mu bir şey yarıyor yoksa normal mi? Yani renk olsun diye mi? Ben onu hiç anlayamadım. Şöyle atalım. Da istediğimiz zaman kaçabiliyor. O Surge buraya kaçmış. Kötü bir harita geldi şansıma. Bu harita geleceğini bilseydim onu almazdım. Surge yakınımda. Atıcı karakterler kendini iyi savunmalı. Bildiğiniz gibi. Ama ben şu şeyi bizden zannettim. <clears throat> Arkadaşlar siz yarın için bekleyin. Video gelecek. Belki video atabilirim yarın derslerden sonra. Maç bitmiyor. Bitmiyor aman bitmiyor. Herkes bana doğru yürüyor ama sonradan kaybediyorlar işte. Benim amacım da bu. Yani onları uzaktan şöyle bombalamak. Bak şu Surge bana yaklaştı. Bana yaklaşması gerek. Biz bu maçı kaybettik. Ve aynen kaybettik. Ben bu haritayı pek çok sevemedim. Normal bir harita. Yani oy vermiyorum o yüzden. Bildiğin normal bir harita. Şimdilik alalım bu. Hadi. Güzel bir harita gelsin. Seçilmemiş bir haritalar. Ve benzer. O bak bu güzeldi.
Ben sağda, Tara solda, Nita ortada. Herhalde bu kaptanlık şey. Of, arkadaşlar PES videoları gelecek. PES sevenler için PES videoları da gelecek. Size birçok şeyi göstereceğim bilmeyenler için. Takas yapmayı bilmeyenler için onları göstereceğim. 3 tane oyuncusu varsa. Ben Ronaldo aldım Calvari'yi vererek. 3 tane Calvari'm olmuştu. Üçünü de verdim, Ronaldo aldım. Allah. Çok pis, çok pis öldüm. Bu maç kazanacağız. Tara'nın özel gücü sayesinde. Bir de Bo seçtim. Bo yani güzel bir yer geldi Bo'ya göre. Kazanacağımızı düşünüyorum. Umarım kazanırız arkadaşlar. Ve Nita orada olmadı. Şu El Primo çok sakıncalı ya. Tara, ah Tara. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani size söylüyorum yine. İlk defa bir YouTube'a başladım. İlk defa bir YouTube hesabı açtım. Yani çok mutluyum böyle. <clears throat> Ve maç bitti. Bu maç bizim. İki tane de kendi yaptığım şeylerle oynayacağız. Harita. Dostluk maçı. Ay. Hadi. Hangisine girsem acaba? Üçüne de gireyim. Üçüne girdikten sonra video bitsin arkadaşlar. Ha yok. Bu bir arkadaşımın şeyiydi, pardon. Tamam, iki tane. Evet, güzel. Şansa bak.
Colt daha hızlı olma şeyini seçmiş bizde. Güzel. Zaten o direkt şeyden veriyor onu. Otomatik veriyor. Bence iyi. Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Bakın. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Neden? Neden burada? Neyse ben onu size gösteririm. Şunu şöyle atalım hemen. Maç bitsin. Şuna bak ya. Harbiden bug oldu. Savaş topuna gelelim. Ve o bayağı bir dakika olmuş. Arkadaşlar burayı gösterdikten sonra oyun bitecek ve neresi? Haydi bulalım. Şu. Aynen bu. Botları kapatalım hemen. Haydi. Heh. İstediğim. Arkadaşlar bak. Aa, bir dakika. Ya bu harita değil. Bir dakika. Aynen bu harita değil. Arkadaşlar bir sonraki videom için size şu oyunu göstereceğim. Oyun güzel. Bugünkü videom bitmiştir. Hepinize güle güle. Son diyeceğim bir şey var. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakal.